Orada karambol, tekrar kafa vuruşu Mehmet Ali. Faul. Engin şöyle kaleye baktı, arkadaşlarına baktı. Atış verilmiş değil. Atış verildi Engin. Şut direkt kaleye. Hakemin düdüğü korner. Enes, Enes birebir de etkili. Şut. Kaleci Mehmet Ali yattı, kapaklandı. Topa sahip oldu. Mehmet Ali kullanıyor kale vuruşunu. Orta sahaya top da gelir mi? Geldi. Mehmet Ali çıktı. Mehmet Ali'ye faul. yirminci dakikaya girerken sıfır sıfırlık eşitlik devam ediyor. Pasla oyuna hareket kazandırdı Mehmet Ali. Uzun pas. Degaj atışını kullanıyor Mehmet Ali. Uzun bir top. İyi top. Harika pas. İzzet. İz, İzzet. İzzet. Son anda Mehmet Ali. İzzet'te kaldı top. Ortası Ali Yağan. Ali. Ali şut. Kolay top Mehmet Ali için.
Kale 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 kale.
Son anda Mehmet Ali çıktı. Büyük tehlike. Büyük tehlike. Mehmet Ali çıktı. Kalesini terk etti. Yine Çağrı uzaklaştırdı tek top. Ali. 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 Devam. Enes pası son anda Mehmet Ali dokundu. Dokunmasa Ali Yağan bomboştu. Orta Mehmet Ali çıktı aldı. Necati, Kaan, Necati, Mehmet Ali, kaleci. Direkt kaleye Mehmet Ali'nin kollarında eridi. Bir degaj Oğuz'dan. Mehmet Ali çıktı aldı. Rahatlıkla aldı topu hemen. Oyuna hareket kazandı Necdet İzzet. İzzet şut. Harika. Yattı aldı Mehmet Ali. Gole izin vermedi. İzzet'in vuruşunda. İyi geçti. Şut son anda Mehmet Ali son anda harika kurtardı kaleci.
Çok iyi.